Herkese selam. Yemek Perest kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok değişik bir konseptle karşınızdayım. Ee, bugün bizim bir minik bahçemiz var. Bu bahçeyi anlatacağım. Bahçelerde neler var, neler ekiliyor. Ee, bunları isterseniz görelim birlikte. Gördüğünüz gibi şu tarafta e, kara tohumlar var. Yani diğer bir ismiyle soğanlar ekili. E, İnşallah onlar çıkacak. E, yavaş yavaş çıkmaya bile başladı. Çoğu kişinin sevmediği ama benim çok sevdiğim hem yeşilini, kurusu sarımsağı ben çok severim. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımızı ektik ve çıktılar. İki gün önce de suladık. Gayet e, güzel bir e, sarımsak verdiler bize. E, biz de koparıp koparıp taze taze yiyoruz.
Organik.
Çok faydalı.
Organik, gübresiz.
Organik, gübresiz. E, geliyor arkadan ses.
Hayvan gübresi yapamıyor.
<laughs> E, hayvan gübresi var sadece. Özellikle hayvan gübresi e, kullanıyoruz. Çünkü diğer gübreleri kullandığımız zaman verim alınamıyor. O yüzden biz de e, direkt hayvan gübresi kullanıyoruz. Sağlıklı oldukça tavsiye ederim. Ve yine çok sevdiğim ve herkesin sevdiği rokalar var. Rokaları ben böyle özellikle cumartesi pazar kahvaltılarında haşlanmış yumurtanın yanında kopararak taze taze götürüyorum, yiyorum. Rokalarımı gördüğünüz gibi büyüdüler. Ee, biz bunları ara ara e, bıçakla kesiyoruz. E, çünkü rahat büyüsünler, rahat çıksınlar diye. Gördüğünüz gibi sarımsak, e, kara soğan ve rokalar var.
Maydanoza gel bu kız.
Şimdi ise babamın işaretiyle e, maydanoza gidiyoruz.
Maydanoz. Taze maydanoz.
Taze maydanozlarımız, gördüğünüz gibi herhangi bir böceklenme yok. Doğal, e, çok güzel yani, e, tadı, kokusu mükemmel. Her şeyin doğalı her zaman e, iyidir sağlığımız için. Şimdi ise yeşil soğanımız var. Her yemekte olmazsa olmaz. Kim sevmiyor ki? E, ben çok seviyorum. Ailemiz çok seviyor. E, bunları da ara ara böyle mak- e, bıçakla kesiyorum ki rahat büyüsünler, tekrar gelsinler diye.
Tekrar gelsin.
Yeşil soğanları bayılıyorum. <laughs> Mükemmel. Yeşil soğan için ne düşünüyorsun?
Vallahi yeşil soğanlar işte e, kelleyken ektik, böyle çıktılar. Ama şimdi bunlar bitmez yani. Bunlar sularsın, gider.
Değil mi? Sürekli. Bunun sulaması nasıl oluyor?
Tabii.
Ben çok bir bilgim yok.
Suluyorsun, böyle yağmurlama gibi suluyorsun.
Ha ha, yağmurlama gibi. Yani direkt su vermiyorsun.
Yok. Direkt sulamıyor.
Çünkü zarar görürler, değil mi?
Tabii yağmurlama gibi yapıyorsun.
Hı hı.
Ufaktan ufaktan.
Gayet ya, kokusu bile o kadar.
Kestikçe büyür bunlar. Kestikçe büyür bunlar. Bunlar şey yap.
Evet. Aynen, ara ara kesiyoruz zaten büyüdükçe.
E, keseceğim, tekrar alacağız.
Şimdi ise biberlere geçelim. Ee, baharın gelmesiyle, yazın gelmesiyle en sevilen kahvaltıların vazgeçilmezi biber. Her zaman olduğu gibi. Ama daha e, çıkmadı henüz. Bekliyoruz çıkmasını. Daha iki gün oldu. Bekliyoruz bakalım. Şu şekilde. Dolmalara geliyoruz. Özel dolmalık biberler. E, şu şekilde ektik yine. E, iki gün önce mi suladık?
Yok, yeni suladık.
Yeni suladık. E, gayet tatlılar. Onlar da yavaş yavaş inşallah çıkacak.
Dolma biber onlar.
Dolma biber. E, biber yaparız bol bol artık. Şimdi ise sırada Domates sırası var.
Domatesimiz.
Domateslerimizi ektik. Kesinlikle katkı maddeleri yok içlerinde.
Gübre, gübre.
Zaten gübre kullanıyoruz.
Ha, hayvan gübresi bunlar.
Bu ektiklerimiz e, yerli domatesler. Oldukça verimli, oldukça güzel, e, güzel güzel domatesler verecekler bize. Biz geçen sene de yapmıştık. Sıranın açık olması çok önemli çünkü çok çok domates veriyorlar. Çok dar yaparsanız sıkıntı çekersiniz toplarken. O yüzden aralarına birazcık mesafe koyalım gördüğünüz gibi. Şimdi ise sırada sivri acı biberlerimiz var. E, bunlarda da yine aynı. Aralıkları e, biraz mesafeli olacak.
Birer metre.
Birer metre e, mesafe koyarsanız güzel olur. E, rahatlıkla toplayabilirsiniz yazın. E, kahvaltılarınızda, misafirleriniz gelince taze taze dalından mis gibi. Etli kırmızı biber ben çok seviyorum. E, bunları da yine aynı şekilde aralarına bir santim bir santim ektik.
Toplamayla bitmez.
Verdikçe veriyor. E, çok seviyorum. Kim sevmez ki? Burada da aynı şekilde biber sıramız var. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde. Bunlar da nanelerimiz gördüğünüz gibi. Buram buram nane kokuyor. İnsan doğal yiyor. Daha ne ister ki? Ee, bunlar bu şekilde. Şimdi ise da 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 dam çileklerimiz. Her yazın tükettiğimiz, görmüş olduğunuz üç tane çilek geçen seneden kalma. Her gün suluyoruz ve e, gübresini veriyoruz. O da bize e, elverişli bir şekilde çilekleri veriyor. E, gayet güzel bir verim alıyoruz biz çileklerimizden. Ama dediğim gibi sulamak ve e, gübresini doğal kullanmak çok önemli çileklerde. Poşetliyoruz, güneş ışığını çabuk çekiyor ve daha çok verim veriyor. Daha çok kızarıyor. Ve e, burada karpuzlarımız var gördüğünüz gibi. E, karpuzlarımız çok suyu sevmiyor. E, böyle haftada, hatta aynen babam diyor, hatta hiç su vermeye gerek yok.
Hiç su vermeye gerek yok. Ayda bir kere su
Ayda bir kere verseniz dahi e, çok az bir su veriyoruz.
çok az yani.
E, bu şekilde bize karpuz verecek. Ve bu sırada e, Çanakkale domateslerimiz var. Gördüğünüz gibi bunları da yeni ektik. Bunlar da Çanakkale domatesi. Haftalık sularını veriyoruz. Çapalamasını, havalandırmasını yapıyoruz. Ve onlar da bizi bol bol memnun ediyor. Ee, biz onlara baktıkça onlar da bize domates veriyor. Aralarında da çiçek açanlar var yavaş yavaş. Verdiği zaman onları da atacağım videoya. Bunlar da Ayşe Kadın beyaz fasulyelerimiz. Ee, bunlar da çıktığında zaten gösteririm. Tekrar bir video çekeceğim e, tekrardan. Bol bol çapalama işlemi yapacaksınız. Bol bol havalandıracaksınız toprağı. E, bu şekilde elverişli e, ürünler alabilirsiniz. Fasulye siyahlaşınca su vereceksin. Yan taraf Ayşe Kadın. Gayet güzel. Burası da e, tüm sıra şeklinde Ayşe Kadın. Ayşe Kadın'ı bayağı ektik. Biz çok seviyoruz çünkü fasulyeyi. Yaz kış fark etmez. Sırada salatalık gördüğünüz gibi. Ve diğer tarafta kabak.
Kabağın da kızartmasını çok seviyorum yazın. Böyle yoğurtlu, sarımsaklı. Allah! Çok güzel olacak. Hatta kabak e, videosu da gelir. Ve ben e, genel olarak eğer kısır yapacaksam ya da güzel bir mercimek köftesi yapacaksam e, soğanlarımı aşağı bahçeye iniyorum. Soğanlarımı koparıyorum ve eve çıkartıyorum. Tazecik tazecik yiyoruz. E, tabii domates salatalık için de aynı şey. Kahvaltılarında biber, e, biber közleme, biber e, kızartma, melemen yapma hepsi bahçeden oluyor. Sağ olsun bahçede bayağı elverişli. E, çünkü biz güzel bakıyoruz. O da bize güzel güzel meyve sebze veriyor. E, bu yönden e, sıkıntı yok. E, organik e, tüketmek, gerçekten kendin yapmak çok ayrı bir şey. Emek veriyorsun her şeyden önce. Ve bizim bu bahçemiz olduğundan beri kesinlikle, yani özellikle yaz dönemlerinde, bu dönemlerde pazar yapmıyoruz. E, daha çok işte marketten ne alıyoruz? Başka ürünler. Domates, meyve, sebze almıyoruz. Hepsi bahçeden oluyor. Doğal doğal yiyoruz. E, eskiler ne yapardı? Hep kendileri üretirlerdi. E, kendileri üretmelerine dikkat ederlerdi ve onların enerjisine bakın. E, şimdiki neslin enerjisine bakın. Doğal yemek her zaman önemlidir. Buna çok dikkat ediyorum. Sizler de dikkat edin. Evet arkadaşlar, e, demin de bahçeden rokalar toplamıştım. E, rokaları şu şekilde ayırıyorum böyle. Kötü otları falan atıyorum bir tarafa. E, kokusu çok güzel. Gördüğünüz üzere e, bunları akşama iftara hazırlık yapacağız. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için beğeni tuşuna lütfen basın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.